Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on beş model Nissan Juke aracımıza Grundig'in G X üç bin sekiz yüz modelimizi entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadan orijinal C D radyoyu çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçevemiz var. Bu birinci konu. İkinci konu, aracın fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadan birebir karşılıklarını kullandık. Üçüncü konu, aracın direksiyon simidi üzerinde bulunan yedi fonksiyonlu tuş var. yedisi de cihaz üzerinde sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Orijinalliği korumak adına araçta var olan orijinal kamerayı Grundig üzerinde çalıştırdık. Bu aşağıda ileri vites aldığımız zaman devreden çıkacak. Aracın yine orijinal U S B'sini ilgili kısımda bulunan orijinal U S B'de çalıştırarak montajı tamamladık. Kısaca tekrar etmek gerekirse bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapıları bozulmadı. Direksiyon kumandaları cihaz üzerinde sorunsuz bir şekilde çalıştırıldı. Orijinal kamera çalıştırıldı. Orijinal U S B ile montaj tamamlanmış oldu. G X üç bin sekiz yüz Apple CarPlay ve Android Auto sunan özel bir ürünümüz. Şu anda Apple telefonumuz kabloyla bağlı. Apple CarPlay arayüzündeyiz. Cihazımızın ana ekranı. İlgili ikona dokunduk. Apple CarPlay arayüzüne geçmiş oldu. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan bir müzik çalalım.
Straight from the heart.
Buna başlamadan önce detay bilgisi şu. Bu aracın orijinal hoparlörleri, herhangi bir dokunmak yok. Grundig cihazımız takıldıktan sonra, e, ilgili kısımdan müzik ayarlarını yaptık. D S P zaman ayarı, frekans ayarları, hazır equalizer, D S P zaman ayarı, hoparlöre giden frekans ayarları, sanal subwoofer'la oynamadık. Aktif, e, hoparlöre giden bas ayarlarında bir kademe yükselterek müzik kalitesini birazdan dinleyeceğiniz standartlara ulaştırdık. Hoparlör ve subwoofer yok araçlarda. Orijinal fabrikasyon sistemi.
If there
G X üç bin sekiz yüz araca teknolojik donanım kazandırırken de var olan hoparlörlerine hiç dokunmadan müzik kalitesinde çok çok üst seviyelere ulaştırmış oldu.
some heavenly blue. So you standing in the spotlight and you smile and I felt closeness. Reached out my hand, you were gone.
Cihazımız Apple CarPlay'de sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Direksiyon simidi üzerindeki tuşlardan şimdi bahsedelim hazır müzik açıkken. Ses açma, Ses kısmı, şarkı ileri geçişler sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Telefon açma kapama çağrı geldiği zaman da çalışacak. Source tuşu, kaynaklar arası geçiş tuşunu bu aracın özelinde bas konuş olarak ayarladık. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık yirmi bir derece. Sıcaklık pek değişmedi.
İstanbul Başakşehir navigasyon başlat. İstanbul Başakşehir navigasyon başlat
Kanuni Sultan Süleyman Caddesi Başakşehir'e yol tarifi alınıyor.
gibi kullanıcı artık aracın da herhangi bir cihaza dokunmaksızın, telefonu eline almaksızın artık direksiyon simini elinden bırakmadan birçok işlemi hem Apple CarPlay'de hem Android Auto'da sorunsuz bir şekilde bas konuş yöntemiyle kullanmış olacak
Kanuni Sultan Süleyman Caddesi için yola çıkılıyor.
gibi kullanıcı artık ilgili kısımdan
Cleaned my guitar and I laid down last night.
navigasyon işlemlerinde sorunsuz bir şekilde CarPlay üzerine halletmiş olacak.
Heard some heavenly blue. So you standing in the spotlight, you smile.
Apple CarPlay arayüzü. Bazı kullanıcılar Apple, e, Apple CarPlay'de navigasyonu offline, e, internet olmaksızın kullanabilir miyiz gibi sorular geliyor. Maps nokta me diye uygulama var. Bu uygulama üzerinden de offline navigasyon kullanabilir ya da Google Maps zaten kendi haritasında online olarak kullanabiliyor kullanıcı. Apple CarPlay arayüzü bu şekilde. Çıkış yaptığımız zaman da cihazımızın kendi arayüzüne erişmiş oluyoruz. Dikkat ederseniz arkada bir background'da Nissan yazısı var. Kullanıcı böyle istedi. İstediğimiz background fotoğrafı koyabiliyoruz. Ya da aracı stop ettim. Açtıktan sonra aracı kontağı böyle yaklaşık on dört saniyede açılıyor cihazımız. Bu şekilde açılış logosu da koyulabiliyor. Aracı da kişiselleştirmek için önemli bir konuydu. İlgili klima ışıklarına göre ışık ayarlarını kendi cihaz kendisi otomatik ayarlayabiliyor. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz çeviren özel aparatlarımız da var. Dileyen müşteriler bu yapıyı bizden kablosuz çevirip bir şekilde de almış olabiliyor. Cihazımız başka neler yapıyor? Radyo kısmı. R D S sinyallerini alabilir nitelikte bir radyo istasyon hafızası var. yirmi dört tane istasyon hafızası var. Ya da cihazımız akıllı telefon bağlantılarına girip her iki akıllı telefondan da ekran yansıtma özelliği var. Apple CarPlay yerine Android, Apple Mirror, Android Auto yerine Android Mirror seçeneklerini de yapıp telefon ekranında yansıtabilir. Yine U S B'ler üzerinden ilgili akıllı telefonun bağlantısını koparttıktan sonra ilgili kısma U S B takıldığı zaman U S B'ler üzerinden videolar ya da M P üçler açabilir. Tekrar Apple CarPlay bağlantısını yapıyorum. Apple CarPlay kablolu olduğu zaman da beş volt bir buçuk amper, e, U S B'nin şarjdaki verdiği çıkış değeri böylelikle telefonu da sağlıklı bir şekilde şarj etmiş de oluyor. Böylelikle araç içerisinde herhangi bir şarj sorunu da yaşamıyorsunuz.
G X üç bin sekiz yüz araç Nissan Juke iki bin on beş model. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.